Emeklerken vazgeçtim büyümekten, ayağa kalkmaktan. Ne de olsa düşecektim, ne de olsa kanayan dizlerimi annemden başkası öpmeyecekti. Büyürsem düşecekti. düşe kalk öğreneceksin diyecekti babam. Hem büyürsem sana aşık olacaktım. Sen beni tanıyana kadar sevecektin, tanıyınca vazgeçecektin. Bir de gözden düşecektim Nasılsa düşe kalktım Belki de beni unutana kadar sevecektim Ya da unutacak kadar sevecektim Beyhaneci Necmettin Ağabey rakıyı tazelerken Bu son kapatıyoruz diyecektim Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim Düşe kalktım Tenimden ellerini, ellerimden tenini kurtarmaya çalışacaktım Kendimi sevmek sana seni sevmek çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olmayacaktım ben. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktım.